Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı, özel, değişik bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz kaç gündür eşim hastanede yatıyor. Ee, ve ben her zaman diyordum ya, her zaman da diyorum biz beş kişilik bir aileyiz diye. Ee, beş kişilik bir aile değilmişiz. Biz onu hissettik. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani ben e, hem teşekkür edeyim hem de eşimin durumu hakkında bilgi vereyim diye e, bu videoyu böyle bir çekmek istedim.
Eşim hala hastanede. Ee, doktorlar hani ameliyat olacak mı olmayacak mı kesin bir şey konuşamıyorlar, kesin bir şey söylemiyorlar. Çünkü devamlı bir ilaç veriyorlar, devamlı değişik ilaçlar veriyorlar. Hani açılacak mı açılmayacak mı sorun bağırsaklarda olduğu için onu da söyleyemiyorlar, onu da kesin bir şey diyemiyorlar. Çünkü verdikleri e, hortum saldıkları için verdikleri su, besin tekrardan hortumla dışarıya geliyor. Çünkü gidemiyor. Tam anlamıyla bir şey söyleyemiyorlar. O yüzden ben de size tam anlamıyla bir şey aktaramıyorum, söyleyemiyorum. Hani onları da zorlayamıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor hani şöyle böyle diye. Çünkü devamlı ilaç veriyorlar, test ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar, makinalara koyuyorlar, sokuyorlar. İnşallah iyi olacak. Dualarınızı siz bizden esirgemeyin inşallah.
Bu süreç gerçekten kolay olmuyor. Kolay olmadı bizim için. Çünkü dediğim gibi burada bizim kimsemiz olmadığı için e, hem eşim hastanede, hem çocuklar, hem işler, hem işte koşturma derken gerçekten bu süreç benim için kolay olmadı, olmuyor. Ee, biraz yoruldum. Evet, biraz yoruluyorum ama olacak. Olacak şeyler bunlar. Ee, hayatta işte böyle anlar da oluyor.
Ama
Sizlerin yazdığı yorumlar, mesajlar, dualar o kadar iyi geldi ki bana. Hepinizden Allah razı olsun.
her gün diyorum.
Böyle bildirimlere bak, bakınca falan böyle yüzümde bir tebessüm oluşabiliyor. Çok teşekkür ederim yüzümüze tebessüm olabildiğiniz için, olduğunuz için. Bazen de zaten böyle bir mesaj, hani geçmiş olsun, bir şeye ihtiyacın var mı? Olduğu zaman ben buradayım yazmanız bile gerçekten insanın gününü de güzelleştirebiliyor. Yani e, o yüzden kendimizi biz yalnız hissetmedik. Kendimi de yalnız hissetmedim. Sağ olsun çocuklarım da çok destek oldu. E, WhatsApp grubundaki güzel hatunlar da bana çok destek oldu. Böyle bir günde evet gerçekten hani anne hasta olduğu zaman baba, baba hasta olduğu zaman anne, böyle hani çocukların yanında çok güçlü durması gerekiyor ya, o rol model daha böyle önemli bence. Siz beni yorumlarla, siz beni böyle desteklerle, beğenilerle yalnız bırakmadınız ve bu kanalı neden açtığımı bana bir kere daha hatırlattınız. Evet, zor günler, zor günlerimde de hep destek oldunuz bana.
Bu kanal aslında bizim
Çok bizim bir aile günlüğümüz gibi. Bu günlüğümüzün de parçaları e, oluyorsunuz. Her bir beğeni, her bir yorumunuzla, bize verdiğiniz desteklerle. Ben bu günlerimi de paylaşıyorum. Çünkü ben gerçekten samimiyim. Neden? Ben normal mutlu günlerimi de paylaşıyorum sizle. Ee, e, üzüntülü günlerimi de paylaşıyorum. Sizlerden dua istiyorum. Çünkü ben her şeyimi paylaşıyorum sizle. Biliyorsunuz her gün zaten vloglar yapıyorum.
Hayat çünkü her zaman böyle mutluluklarla, her zaman böyle lay lay lomlarla ibaret değil. Böyle zamanlar da oluyor. Destek beklediğiniz, bir ses, bir nefes beklediğiniz zamanlar da oluyor. Bu hepimize oluyor. Tanımadığım o kadar çok insan var ki ama kalbi bizle birlikte atan o kadar çok insan var ki ben bunu anladım, bunu gördüm.
İnşallah eşim yakında taburcu olur. İnşallah yine bir arada oluruz. Size güzel güzel vloglar çekeriz.
Bu dönemde zaten hep pozitif kalmaya çalıştım. Beni de pozitif tuttunuz. O yüzden sizden de rica ediyorum. Ne olursa olsun hayatta umudunuzu yitirmeyin. Umudu bitirmeyin. Pozitif düşünün. Her şey pozitif. Yani pozitif gözle bakın her şeye. Aile en büyük motivasyon kaynağımız değil mi? O yüzden sizler de bizim bir ailemizsiniz artık. Gerçekten artık biz beş kişi değil, kocaman bir aile olmuşuz.
Her zaman diyordum ya işte gurbetteki insanlar evet beni anlıyorlar, beni anlarlar. Hele de çekirdek aileyseniz işte kimseniz yoksa falan diye. Evet, gurbetteki insanlar beni anladığı gibi gurbette olmayan insanlar da beni anlıyormuş. Ben onu anladım. Çünkü işte yorumları okudukça, gelen mesajları gördükçe Instagram'dan, Facebook'tan, WhatsApp'tan, YouTube'dan yani o kadar çok sevenimiz varmış ki, ailemize o kadar çok seven insan varmış ki ben bunu anladım. O kadar güzel, o kadar kaliteli takipçi biriktirmişiz ki artık takipçi demek istemiyorum size.
Etrafımızda
Çünkü ailemizden biri oldunuz. Her günümüzü paylaşıyoruz sizlerle. Gerçekten yani yorumları okudukça ne diyeceğimi bilemedim. Hepsine tek tek cevap verdim. Hepinize tek tek de cevap vermek de istiyorum zaten. Devamlı ben zaten yorumlarınızı her zaman okuyorum. Siz bana nasıl değer veriyorsanız ben de size o şekilde değer veriyorum. Ailemize de ne kadar değer verdiğinizi gördük. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu arada gerçekten bu videoyu zor çekiyorum. Şimdi durdurup bekletmem, durdurup bekletmem. Beni tanıyanlar da biliyorlar zaten ne kadar sulu göz olduğumu. Böyle kendi şeylerime bile olmasa başkasının şeylerine bile hemen böyle iki dakikada hemen ağladığımı. O yüzden videoyu biraz zor çekiyorum. Ama çekmek istediğim duygularımızı, duygularımı tekrardan sizlerle paylaşmak istedim.
bu videoyu da İnsan böyle teşekkür
Bir durumda kendi, e, kendi hastalığını, kendi şeylerini bile unutuyor. Çünkü diyorum ya, hani nere acıyorsa canın orada oluyor. O yüzden şimdi bu da en çok zor çekti. Ee, bu da yani konuşamıyorum videolardan biri oldu.
konuşamıyorum artık.
Biliyorsunuz zaten arada bir böyle zor çektiğim videolarım oluyor. S M hastası çocuklar için falan sizlerden destek beklediğim zaman falan o videolarda falan da böyle zorlanıyorum. Tekrardan söyleyeyim, yeni gelen takipçilerimiz varsa bizim kanalımızın amacı belli. Kanalımızın gelirleri öksüzlere, yetimlere, S M hastası çocuklara, ihtiyaç sahiplerine gidiyor. Biz onlar için buradayız zaten. Bir de sizler için buradayız zaten. Ailemizi büyütmek için buradaydık. Çok şükür elhamdülillah bayağı bir büyütmüşüz ailemizi. Eşim derdim zaten tekrardan biraz önce sesi daha da iyi geliyordu. Ya sesi güzel gelince, sesi iyi gelince çünkü ilk biliyorsunuz ilk günler konuşamıyordu bile böyle yorgunlukta. Ee, sesi şimdi çok iyi geliyordu.
Gün geçtikçe ses de güzelleşiyor. Demek ki gün geçtikçe iyileşiyor. Pozitif düşünelim. Pozitif güzel şeyler olsun. Yorumlarınız, beğenileriniz gerçekten benim için değerli, benim için önemli. Bütün yorumlarınızı da okuyorum biliyorsunuz. Sesime ses olan, kalbi bizle atan herkese teşekkür ediyorum.
Çocuklar da çok iyi. Çocukları da soruyorsunuz. İyiler, babalarına böyle iyi görünmeye çalışıyorlar. Yani hani e, üzüntüyü pek biz pek, birbirimize pek belli etmiyoruz. Çünkü birbirimize böyle moral vermeye çalışırız her zaman. Eşim de öyle. Hastanede yattığı zaman da bile hani biliyorsunuz kalkıyor, size bir şey ısmarlayacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hani o da çocukları çok üzmek istemiyor. Hastaneden devamlı işte Eyşan'a mesajlar atıyor, Eyşan'a yazılar yolluyor. Biz de ona öyle hani üzmek istemiyoruz çünkü onu motive etmemiz gerekiyor. Hasta insanı zaten biliyorsunuz her zaman bir morale ihtiyacı oluyor. Böyle inşallah her şey çok çok güzel olacak. Değil mi? Bu süre zarfında, hatta dün gece, dün gece kaçtı? Bir buçuk mu, ikiye mi ne geliyordu? Uyuyamadım yani, uyuyamıyordum. Böyle yorumlarınıza göz attım, yorumlarınıza cevap verdim, sizlerle konuştum. Daha da kendimi böyle iyi hissettim. O arada en son yatacağım zaman bir mesaj geldi. Ay, ilaç gibi geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepinize tekrardan tek tek teşekkür ediyorum. Bize destek olduğunuz için, bize böyle destekler verdiğiniz için. Bu arada kahvemi de yaptım. Bayağı bir kahve içtim zaten. Bu kadar kaldı. Tanıdığım, tanımadığım o kadar çok insan yazdı ki, o kadar çok kişi yazdı ki. Yani tanıdığın insanlardan gelmeyen mesajlar tanımadığın insanlardan geliyor. Zaten derler ya hani kan bağı değil can bağı önemli. Çevrenizde merhametli insanlar olsun. Merhametli insanlarla, böyle kalbi başkasının acısıyla üzülen insanlarla birlikte olun. Başkasının acısına sevinen insanları Rabbim sizlerden uzak tutsun inşallah.
Eşimin
Hastane sürecini de sizlere çekeceğim. İnşallah iyi olacak. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Bize pozitif enerji verdiğiniz için, ailemize katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.